Anlamadım gitti ya. Kesin torpil geçiyorlar bu nanaya. Hep ben kötüyüm o iyi. Ben kötüyüm o iyi. Ben kötüyüm o iyi. İnanamıyorum ya. Bilmecenin yanıtı aşktı. Daha gerçek aşkını kanıtlamadan hemen sihir güçlerini geri verdiler. Ne ballı ya. Koskoca İlayda'yı bile hop yok ediverdi. Hep dört ayağının üstüne düşüyor. Kedi gibi ya. Hey. Kedi mi? Ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Hey. Nasıl bir oyuncakmış bu? Hep dört ayağının üstüne düşüyor.
Demek dört ayak üzerine düşüyor.
Hep dört ayak, hep dört ayak. Hey.
Merak etme. Onunla işim bitmedi. Hiç de bitmeyecek.
İşte bu kadar. İlayda'dan iyi ki sihir kitabını yürütmüşüm. Hey. Evet, önce şu kitabı gizlediğimiz yerden bir çıkaralım. İlayda'nın sihir kitabını anlamak için de dahi olmak gerekiyor. Ay. Nerede bu kediye çevirme iksirinin formülü? Ha, buldum. <laughs> Kül kedisinin külü. Çizmeli kedinin çizmesinin tozu. Ilık cimbik içinde karıştırılır. İçine de iki adet kedi tüyü konur. Hmm. Hiç de zor değilmiş. Şıp diye yaparım ben bunu. Şıp diye. Bu sihiri Kulina bile bozamaz. Ilık cimbik.
Of Nana, babam deliye döndü ya.
Nana oyun mu oynuyorsun?
Sanırım artık her şeyin sonu geldi. Aa,
Nerede? Nana? Ne yapıyorsun masanın üstünde?
ben... Hiç.
Nana lütfen bir dakika gelir misin?
Gelirim, gelirim.
Allah'ım lütfen kediye dönüşmesin.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Komik olduğunu mu düşünüyorsun?
Hayır ben... E, al dosya.
Okulda benim telefonlarım yok mu? Bana ulaşamıyorlarmış bir türlü.
Yo, bütün numaraları yeni müdüre verdik.
Çocuklarla ilgili bir sorun yok değil mi? Güzel. Sen de sorumluluklarını yerine getirip ikide bir ortadan kaybolmazsan çok sevinirim. Çünkü artık çok sıkıldım kovalamaca oynamaktan. Neyse, ben gidiyorum.
Nana.